O kapı yapılışını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce malzemelerimiz. Bekleyin, neredeydi? Ee, şimdi şuradan şuradan bulabiliriz. Nerede o arkadaşlar? Hı. Tamam, şurada bir yerde. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk önce şeyi alacağız da bulamadık bir türlü. Hmm. Evet.
Arkadaşlar sen varsın.
Tamam hemen dur bir girme. Şey hmm, nerede o ya? Vallahi bulamadım. Heh. Şu arkadaşlar malzemelerimiz. Rest, redstone taşı, redstone arkadaşlar. Ee, yapışkanlı piston ve arkadaşlar istediğiniz bir cam veya blok. Arkadaşlar, aa bir de arkadaşlar neyse uğraşmayacağım. Tamam. Bundan alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de mesela ben şu camı seviyorum arkadaşlar. Şu camı alalım. Evet arkadaşlar, yapılışını göstereyim. İlk önce böyle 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 koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir blok uzağına redstone taşı koyuyorsunuz. Arkadaşlar farklı cam, farklı şeyler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle böyle yapıyorsunuz. Aslında ben böyle yapmak istiyorum. Böyle. Arkadaşlar oraya farklı falan koyabilirsiniz. Mesela buraya bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya böyle koyuyoruz. Arkadaşlar şuraları blok olacak, blok. Arkadaşlar. Bekleyin, ben blok alayım hemen bir tane. Şu camı kır. Tamam, orada öbür tarafı da öyle yapmayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle blok bu. Şu şöyle. Arkadaşlar bu böyle. Bu böyle. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kazacağız. Nasıl? Zaten bitti arkadaşlar. Çok az bir kaldı. Şunu şöyle. Buradan bir, iki kazıyorsunuz. Sonra şöyle. Şunu şöyle kazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir bakın şöyle, Allah. Şöyle bir bakalım nereye kadar gelmişiz. Şuradan devam ediyorsunuz kazmaya. Evet arkadaşlar, böyle oldu mu? Şimdi şuraya bundan gene koyuyorsunuz. Sonra şurayı şöyle üçlü yapıyorsunuz. Buradan bu. Şuraya şu arkadaşlar. Sonra buradan kablomuzu uzaltıyoruz gene.
Bura fazla oldu gene şura. Heh, evet arkadaşlar, şuraya şunu şuraya koyuyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Arkadaşlar sonra kapımızın altından, tam altından şöyle bakalım. Evet, doğru yapmışız. Şöyle kazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra zaten bitti neredeyse. Bitti, evet, bitecek. Şurayı şöyle yapıyorsunuz. Tamam. Sonra işte seçtiğiniz bloğu böyle döşüyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar. Böyle döşüyorsunuz. Ve bitti. Arkadaşlar bunu da böyle bekleyin. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bakın şimdi gördüğünüz gibi. Ol. Aa, aa, aa. Bu niye olmadı? He, bekleyin arkadaşlar. Bunun altına şey koymayı unuttuk. Bundan. Şimdi olur arkadaşlar. <laughs> Unutkanlık işte arkadaşlar. Şimdi oldu bakın. Camdan kapı. Arkadaşlar bunu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bunu YouTube kanalıma atacağım. Like atmayı unutmayın. Abone atmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.